Spor haberleri Foto Galeri Serdal Adalı ilk bombayı patlattı, dünya devi kabul etti, milli futbolcu, Beşiktaş'a imza atıyor. Beşiktaş'ta iple çekilen ara transfer döneminin ilk anlaşması sağlandı. Siyah beyazlıların, prensip anlaşmasına vardığı Salih Özcan için Borussia Dortmund'la da el sıkıştığı belirtildi. Transferin Beşiktaş'a maliyeti belli oldu. Beşiktaş'ta ara transfer için yoğun bir çalışma var. Kadro kalitesini artırmak ve nokta atışı transferler yapmak isteyen siyah beyazlılar ilk anlaşmayı sağladı. Salih Özcan, Beşiktaş forması giymeye hazırlanıyor. Sözcü'de yer alan habere göre, Beşiktaş, Borussia Dortmund'la Salih Özcan transferi için 3 milyon euroya anlaştı. Salih Özcan'la da prensip anlaşmasına varan siyah beyazlıların transferi önümüzdeki günlerde resmen açıklaması bekleniyor. Salih Özcan bu sezon Borussia Dortmund formasını 4 maçta giydi ve toplam 21 dakika sahada kaldı. Piyasa değeri 3,5 milyon euro olan 27 yaşındaki milli futbolcunun Alman ekibiyle sözleşmesi sezon sonunda bitecek.